Farklı hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla bu sezona damga vuracak dizi Veliaht için son hazırlıklar devam ediyor. Eylül ayında Show T V'de ekranlara gelecek, önümüzdeki günlerde çekimlerine başlanacak dizinin tanıtımları merak uyandırmıştı.
İnsan ne için yaşar? Ailesi için yaşar derdi babam. Öylece yaşadı ve öldü. Ben de öyle yaptım elbette. Babam gibi yaşadım.
Hadi. Hadi.
Ailem için. Oğlum da bana benzesin, benim gibi yaşasın istedim.
Akın Akınözü, Serra Arıtürk, Ercan Kesal, Erkan Kolçak Köstendil, Hazal Türesan, Derya Karadaş, Tansu Biçer ve Bora Akkaş gibi isimlerin rol aldığı Veliaht'ın Timur ve Reyhan karakterlerini gördüğümüz dikkat çekici yeni bir teaser afişi yayınlandı.
Oğlum var. Var ama evden bile çıkamayan bir oğul. Evet. Ailemi korumak için bir oğul daha bulmalıyım. Mecburum.
Oldu mu? Benden halef oldu mu?
Aile bağları, geçmiş sırlar, iktidar, aşk ve intikam temalarıyla dikkat çekici senaryosu ve güçlü oyuncu kadrosuyla bu sezonun en çok konuşulmaya aday dizisi Veliaht, Eylül'de Show T V'de başlıyor.
Bravo. Hadi bakalım.